Sıcak pide. Ramazan pidesi. Pide.
Bunlar son kaldı müdürüm. İnşallah olur paşamın ayağına, çok beğendi.
İnşallah.
Aslında 36 giyiyor ama her ay büyüyor o mübarek ayaklar. Oldu mu?
Çok güzel oldu, tam oldu.
Bak küçük olmadı değil mi? Doğru söyle.
Hayır anne, vallahi billahi tam geldi.
Ne kadar bu Metin?
Müdürüm, hediye kabul etmezsin biliriz. Ama bayram ya, müsaade edersen Mahir'e benim bayram hediyem olsun.
Hadi öyle olsun Veli abi. <laughs> Sağ olasın.
Oley be, çok güzel.
Çok mu sevindin?
Çok.
Hı. Sen de başkasını sevindirmek ister misin? Hı. Gel bakayım. Şuradaki çocuğu gördün mü? Babası yok onun. Annesini geçen ay kaymakamlığa yolladık. Yardım alıyorlar. 3 kardeşi var. Fakat para kazanmak için Ramazan pidesi satıyor.
Fakir mi yani?
Fakir ama parası olmadığı için değil. Babası olmadığı için. Sevdiklerinden uzak olan fakir kişidir. Bu ana olur, baba olur, yar olur. Hep bir eksiklik hisseder. Şimdi bu yetim çocuk da babası olmadığı için fakir. Anladın mı aslında?
O zaman biz fakir değiliz.
Değiliz.
Şimdi mübarek Ramazan günü Veli amcan bu ayakkabıları sana hediye edip seni sevindirdi değil mi? Sen de bu ayakkabıları hediye edip onu sevindirmek ister misin?
Pide. Sıcak pide.
Gelsene.
Pide mi istiyorsunuz?
Şunları bir alalım böyle biz. Evet.
Ayakkabıları al, senin olsun. Bayramda giyersin.
Sahi.
Sahi.
Gel bakayım sen şöyle. Otur bakayım şuraya. Hop. Çıkar bakalım ayakkabıları sen. Hı. Ah şöyle. Evet. Aferin. Nasıl?
Oldu mu? Bir kalk bakalım.
Oldu.
Bakayım.
Çok güzel oldu. Güle güle giy o zaman.
Bayrama 3 gün kaldı ya. Bir öp elimizi bayramlaşalım.
Bayramınız mübarek olsun.
İyi bayramlar.
İyi ben dur.
Bayramınız mübarek olsun.
Ha. Bakalım.
Teşekkürler. Bu da benim bayram hediyem olsun. İftarda yersiniz.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Hayırlı işler o zaman sana.
Tekrardan teşekkürler.
İyi bayramlar. Artık eve gidelim mi babu?
Gidek baba.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.